Arkadaşlar, bugün sizlere bir dövüş oyunu tanıtacağım. İndirmesi ve indirmesi ücretsiz olan bir oyun ve çok da eğlenceli. Buradan character var. Hemen tıklıyorum. Character'a tıklayınca buradan karakter seçiyorsunuz. Mesela benim karakterim şu anda bu. Sonra mesela bakalım. Props var. Ondan da aksesuar seçiyorsunuz. Sel Select'e tıklayınca seçiyoruz. dört bin dört yüz elli altınımız varmış. Sağ üst köşede yazıyor. Ve yeşil tuşa basıyoruz. Başlıyoruz. Karakterim nasıldı? Sağdaki karakter benim. Orada saçlar kesildi. Nasıl olmuş? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Gel buraya. Hop. Gel buraya. Lan. Of, çok iyi. İyi oynuyoruz. Hayır, gel buraya lan sen. Allah. Gel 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 gel. Ee, Emin kam elin kameranın önüne geliyor. Çok pardon da. Çok ee, nasıl desem şimdi size. Şöyle diyeyim ben size. Ay, yenildik. yirmi altı saniye time diyor. Yani süre. You lost. Kaybettik. Oyun böyle yani. Ev işareti var. Ona bastım. Oyun böyle yani. Altınımız şurada gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Artı deyince de buraya atıyor. Burasını gösteriyor. Burası hiç önemli. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz bir sonraki videoda.